Güneş sistemimizin kalbinde yer alan, ışıl ışıl parlayan bir plazma topu olan Güneşimiz, bize yaşam veren ışık ve sıcaklığın kaynağıdır. Ancak Güneş aynı zamanda gezegenimiz, Dünya'ya ulaşabilen enerji patlamaları yaratabilecek muazzam bir güce de sahiptir. Güneş fırtınaları olarak bilinen bu olaylar, teknolojik yaşam biçimimizi bozma potansiyeline sahip, hayranlık uyandıran olaylardır. Güneşin yüzeyinde devasa bir patlama hayal edin. Milyarlarca ton aşırı ısınmış gazı uzaya saatte milyonlarca kilometre hızla fırlatıyor. Bu, bir güneş fırtınasının ham gücüdür. Bu fırtınalar uzak olaylar gibi görünse de, etkileri dünyada, elektrik şebekelerimizden gezegenimizin yörüngesinde dönen uydulara kadar her şeyi etkileyerek hissedilebilir. Güneş fırtınalarını ele aldığımız bu keşifte onların doğasını, çeşitli biçimlerini ve hem uçsuz bucaksız uzayda hem de kendi gezegenimizde yarattıkları büyüleyici olayları inceleyeceğiz. Kuzey ışıklarının büyüleyici dansından teknolojimizin potansiyel kırılganlıklarına kadar, Güneşin hiddetiyle dünyadaki yaşam arasındaki büyüleyici etkileşimi ortaya çıkaracağız. Güneş fırtınalarının merkezinde temel bir kuvvet yatar: manyetizma. Dev bir dönen, elektrik yüklü gaz topu olan Güneş, ateşli derinliklerinde dönen ve dönen güçlü manyetik alanlar üretir. Bu manyetik alanlar birbirine karışabilir ve bükülebilir, muazzam miktarda enerji depolayabilir. Bu karışık manyetik alanlar kırılıp yeniden hizalandığında, bu bastırılmış enerjiyi ani, şiddetli bir patlama ile serbest bırakırlar. Bu, bir güneş fırtınasının özüdür. Bunu, sıkıca sarılmış bir yayın aniden çözülmesi, depolanan enerjisini anında serbest bırakması gibi düşünün. Güneşin yüzeyindeki bu patlamalar, her biri dünya üzerinde kendine özgü özellikleri ve potansiyel etkileri olan çeşitli biçimler alabilir. Bu farklı güneş fırtınası türlerini anlamak, gezegenimiz ve teknolojik altyapımız üzerindeki potansiyel etkilerini kavramak için çok önemlidir. Güneş fırtınaları, her biri dünya için farklı tehditler oluşturan birkaç farklı şekilde kendini gösterir. Bir tür, X ışınları ve gama ışınları dahil olmak üzere elektromanyetik spektrumda ani bir yoğun radyasyon patlaması olan güneş parlamasıdır. Bu parlamalar ışık hızında hareket eder ve dünyaya sadece sekiz dakikada ulaşır. Atmosferimiz bizi en zararlı radyasyondan korurken, güneş parlamaları radyo iletişimini bozabilir ve uydulara müdahale edebilir. Başka bir tür, esas olarak protonlar ve elektronlardan oluşan, güneş parlamalarının ve diğer patlamaların enerjisiyle neredeyse ışık hızına kadar hızlandırılan yüksek enerjili parçacıklardan oluşan radyasyon fırtınasıdır. Bu parçacıklar uzay aracına nüfuz edebilir ve astronotlar için radyasyon tehlikesi oluşturabilir.
Radyasyon fırtınaları ayrıca üst atmosferi bozarak radyo sinyallerini ve G P S doğruluğunu etkileyebilir. Belki de en etkili güneş fırtınası türü, koronal kütle atımı veya C M A'dir. Bunlar, güneşin atmosferinin en dış tabakası olan koronasından gelen devasa plazma ve manyetik alan patlamalarıdır. C M A'ler milyarlarca ton malzemeyi saatte milyonlarca kilometre hızla uzaya taşıyabilir. Dünyaya doğru yönlendirildiğinde, C M A'ler gezegenimizin manyetik alanını bozan ve potansiyel olarak teknolojik sistemlerimizi etkileyen jeomanyetik fırtınaları tetikleyebilir. Neyse ki dünyadaki yaşam için gezegenimiz güneş fırtınalarının saldırısına karşı savunmasız değil. Gezegenimizin manyetosfer olarak bilinen koruyucu bir kalkanı, doğal bir koruması vardır. Bu görünmez kalkan, dünyanın dev bir mıknatıs gibi davranan ve gezegenimizi çevreleyen bir manyetik alan yaratan erimiş demir çekirdeği tarafından üretilir. Manyetosfer, güneş fırtınalarından gelen yüklü parçacıkların ve radyasyonun çoğunu saptıran, dünya yüzeyine ulaşmalarını engelleyen bir bariyer görevi görür. Bunu, bizi güneşin daha zararlı emisyonlarından koruyan görünmez bir kuvvet alanı gibi düşünün. Bununla birlikte dünyanın manyetik kalkanı aşılmaz değildir. Yoğun güneş fırtınaları sırasında, özellikle güçlü C M A'leri içerenlerde, manyetosfer sıkıştırılabilir ve bozulabilir. Bu da güneşin enerjisinin ve parçacıklarının bir kısmının savunmalarımıza nüfuz etmesine ve atmosferimizle etkileşime girmesine izin verir. Bir an için güneşin muazzam gücünü hayal edin. Güneş parlamaları yaydığında bu enerji patlamaları uzayda dolaşır ve gezegenimizi derinden etkileyebilir. Gördüğünüz gibi bu güneş parlamaları iletişim sistemlerini bozabilir, elektrik şebekelerini etkileyebilir ve hatta hava düzenlerini etkileyebilir. Büyüleyici, değil mi? Milyonlarca kilometre uzaktaki güneş gezegenimizi bu kadar önemli şekillerde sallama yeteneğine sahip. Yani bir dahaki sefere bir güneş parlaması duyduğunuzda etkilerinin ne kadar güçlü ve geniş kapsamlı olabileceğini bileceksiniz. Güneş parlamaları modern teknolojimiz üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Bu parlamalar dünyaya ulaştığında elektrik şebekelerini bozarak yaygın kesintilere neden olabilir ve milyonlarca insanı etkileyebilir. Yörüngedeki uydular da savunmasızdır. İletişim ve navigasyon sistemleri arıza riski altındadır. Güneş parlamalarını anlamak ve tahmin etmek, teknolojik altyapımızı korumak için çok önemlidir.
Güneş fırtınalarının en büyüleyici etkilerinden biri auroralardır. Kuzey ve güney ışıkları olarak bilinen bu göz kamaştırıcı ışık gösterileri, güneşten gelen yüklü parçacıklar dünyanın manyetik alanı ile etkileşime girdiğinde meydana gelir. Sonuç, gökyüzünde dans eden nefes kesen bir renk gösterisi, güneş sistemimizdeki oyunun güçlü güçlerinin bir hatırlatıcısıdır. Güneş, tipik olarak yaklaşık on bir yıl süren aktivite döngülerinden geçer. Güneş maksimumları olarak bilinen yüksek aktivite dönemlerinde, güneş parlamalarının ve güneş lekelerinin sayısı artar. Son zamanlarda güneş aktivitesinde bir artış gözlemledik ve bu da bilim insanlarını bu olayları yakından izlemeye ve incelemeye sevk etti. Bu döngüleri anlayarak dünya üzerindeki potansiyel etkilerine daha iyi hazırlanabiliriz. Güneş birçok gizemi barındırıyor ve bilim insanlarının, araştırmacıların ve uzay ajanslarının ortak çabaları sayesinde sırlarını ortaya çıkarmaya devam ediyoruz. Birlikte çalışarak güneş parlamalarını tahmin etme ve etkilerini azaltma yeteneğimizi geliştirebiliriz. En yakın yıldızımızı anlama yolculuğu devam ediyor ve her keşif bizi güneşin gizemlerini çözmeye bir adım daha yaklaştırıyor.